Bugün puskaslık golleri deniyoruz.
Ege bende.
Tam vuruş yanlamasını şöyle.
Ronaldo.
Ronaldo'nun
Ortayı ver açayım.
Hayır dur ver ver.
Hamit Hamit.
Bende bende.
Ha gelişine.
Tamam. Havadan at bende bende. Lan bende bende. Gelişine vurayım işte.
Bak. Vur. Hey dostum.
Oy.
Hamit altın top. Bir saniye arkadaşlar.
Lan beni çek. İkinci, üçüncü puskas.
Garnacho'yu deneyeyim.
Garnacho'nun röveşata golü.
Adamın saçını nasıl çekiyorum?
Şey şey.
Geriden çeksene la.
Oğlum topu göremiyorum ki.
Garnacho. Orta.
Sigma Bye bye.
Ben Bekle Alar.
Atıyorum. Lan çek.
Poyraz bu videoyu gördüğünde bana söyleyeceksin. Adam gibi eminim dostum.
Ege Ege.
Poyraz çok güzel kayıtlar alıyorum.
Bir daha deniyoruz. Ege.
Oba.
Ay.
Bu gol hayır.
Sayılmaz. Oraya.
Say say.
Tamam saydık.
Sayılıyor.
Saydık alakasız bir goldü ama saydık. Yapma ka- kameraman. Kameraman çekelim gel gel.
Yeter oğlum. Başka Ciro.
Selam ver. Kimin? Kimi kime?
Ciro Ciro. Ya ben.
Ciro kim lan?
Ciro.
Ciro kim? Ciro'yu. Ciro Mertens. Bale'ın golünü deniyorum.
Hadi hadi. Hadi.
Tamam ben de.
Ver ben açacağım.
Geç geç.
Ver.
Bale'ın golünü deniyorum.
Ver.
Hadi kanka özür dilerim.
La oğlum ben çekerim.
Özür dilerim.
Al yerden attım.
Uy!
Ersin Üskün.
Daha iyisi. Kendime edit yapacağım. Hayır be yakında.
Gel. Çekiyor değil mi?
Sektirerek atayım mı?
Yok elim Anı. Ya oğlum.
Ya yana.
Yedi ya ya. Ye. Hayır ya. Lan son bir kez. Hadi ya. Al. Hadi.
Arkadaşlar son kez deniyoruz. Başaramazsak konu kilit. Poyraz'a atıyorum. Farklı bir gole Ne oluyor lan?
Oy. Ne oluyor lan? Helal lan.
Oy! Son denemede.
Buyurun. Buyurun. Lan ne?
Son deneme.
Neden kameranın Son bir şut deniyor.
Ege orada şuradan aç hemen aç bana. Miroslav Stoch'un 2012 golünü deniyorum. Gelişine.
Tamam tamam. Ne? Annem hazırlar.
Kornerden gelişine bu son golümüz.
Ha tamam penal.
Lan gelişine atıyor ya adam işte.
Ha?
Kornerden gelip koyarım ben.
Vur. Oy. Oy.
Sayılmaz sayılmaz. Ben atacağım.
Bitti. Bu gruba at ha.
Ya kanka çok hızlı atma.
Tamam at at.
Tamam elinle sektirerim bak elinle.
Tamam. Görüşürüz.
Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor lan? Oy! Oy!
Ya Arif olmasa ben.
Atsana bir bana. Bana bir at.
Güzel.
Şey bak şey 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 vardı. Şuradan şöyle gol var. Saat kaç?
Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum?
48 buçuk. Tamam iki dakika.
Ah!
Poyraz Bey demek istersin.
Ya Rabona'yı.
Oraya çek beni de çek.
Hadi gelir mi?
Evet bakalım gelir mi Step vurdu ve gol!
İşte bu. Kesinlikle kaleci bilerek yemedi.
Tamam yeter.
Arif Arif Arif.
Aa dur. Hadi şov. Kanka niye bu kadar yakınlaştırdın?
Seni kafanı çekin.
Çekiyorum. Hadi. Çekiyorum. La çekil. Go. Dur bir dakika. Bir röveşata mı çek? Bir daha röveşata.
Kanka hadi.
Son röveşata. Son son.
Mesajlar gönderdi videoda da.
Garnacho.
Kesinlikle bilerek yemiyorum.
Ben Garnacho'yum.
Kale. Hayır. Kameraman.
Kameraman.
Şuraya çek ben de çek.
Orta geldi.
Ya oğlum.
Ah be.
Gel gidelim.
Osman'ım nereye gidersin?